Evet arkadaşlar. DOMİNAR 400 sahibi olduk. Adam ilk motoru Domi 400 ile başladı. Bakalım az sonra deneme yapacağız. Makine bu. İnceleme gelir az sonra detaylı. Evet, Ahmet abi DOMİNAR 400 aldı. Ben de yeni bir makine aldım. Sizce hangisi? Tabii ki de bu. Ben de buna bineceğim az sonra. Beraber bir ERDEK yapacağız. Hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Şöyle
Yukarı çıkabilirsin ama sadece aç gazı ve kapat. Tamam. Yani çok üstünde kalma. Sabit gazla ilerleme.
Tamam.
Sürekli devir bandı oynasın, viteslerin oynasın.
Sık sık vites
Tabii. Yukarı aşağı sürekli oyna. Ne kadar sürtünme artarsa o kadar iyidir. Onun haricinde 150 km lastiklerine dikkat et. Onun da üstündeki balmumundan dolayı rodajı var. Herhangi başka bir şeyin de yok.
Tamam. Bir de şey soracağım. Burada şimdi vites göstergesi var ya.
Evet.
Bunu buraya bak, şuraya bak.
Ekranda da var. Ya var mı şu an?
basabilirsin. Boştan motor.
Başla.
Zoom basası.
Abi gaz verme, sadece marşa bas.
Tamam.
Bırak şimdi. <laughs> Güzel.
Bunun için Erzincan'dan geldim. <laughs>
<laughs> Ne hissediyorsun abi?
Çok yoğun duygular içindeyim şu an.
<laughs> Korkarak gaz veriyor. <laughs> Korkma abi, az gaz ver. <laughs> Güzel, sesi güzel ya, beğendim. Şimdi ilk benzinimizi aldık. 432 liraya fullendi. Motor çok güzel. Sesi dinleyin. Çalıştırmaya alışamadık tabii daha. Sayın Akdeniz
Babalar sözünü tutar.
sözünü tuttu ve istediğimiz makineyi aldı sonunda. Tabii bundan önce çok tecrübesi olmamış motor konusunda. Sert bir başlangıç yaptı. DOMİNAR 400'le.
Buraları başlatacak.
<laughs> Alışır ama olsun. Keseriz buraları abi. <laughs> Alışır ama olsun. Biraz ağır motor. Şimdi dengesine alışmaya çalışıyor.
Şey gibi oldu ya, çekiyorlar çekiyorlar en son düşüyor ya.
Çok güzel. <laughs>
<laughs> Çekme o yüzden.
Çok güzel. <laughs> Sakin sakin abi. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel makinenin. Motorumuz bu. Arka plan biraz kötü arkadaşlar ama özür dileriz. 24 plaka. Erzincanlı. Şöyle. Ya motoru güzel yapmışlar. Şu elcik koruma. Tur camı ufak. Normalde bunlarda şey de geliyor diye biliyordum abi. Şuraya telefon tutucu falan koyuyorlardı. Koymamışlar mı sana?
Aa, ama yeri var sanırım.
Sadece yeri mi yoksa telefon tutucu da mı oluyor emin değilim.
Sadece yeri galiba. Sen oraya takabiliyorsun.
Neyse, dolandırılmamışızdır inşallah.
Gördüğünce. İnşallah.
Böyle ortam. Motor güzel. Şu anahtarı versene abim. Göstergeyi göstereyim biraz. Göstergemiz çok güzel. Ben beğendim. Sade. Her istediğini bulabiliyorsun. Şurada vites göstergemiz, motor arıza ışıkları, ABS'miz çalışıyor şu an. Şurada da yine vites göstergesi var. Kaç kilometre gittin, saat. Saati tabi ayarlamadık daha, motor yeni, jelatini üstünde. Şuraya basarak trip 1, trip 2 yapabiliyorsun. Info. Hani 100 kilometrede kaç yakıyor falan onları görmek için. Yol bilgisayarı hesabı. Şu an 32 totali göstersin. Biraz şu infoda kalsın bakalım abi, ne göreceğiz gezince. Yürürken ona bakarız. Sesini dinleyelim. Ses efsane ya, helikopter gibi çalışıyor. Stop ediyoruz. Bu arada şu an rodajdayız. 6000 kilometre, 6000 deviri geçmiyoruz. Bir 500 kilometre kadar böyle. 500'den sonra da 1000'e kadar hani 8-9'ları çok geçmiyoruz. Sakin sakin kullanıyoruz. Motorun rodajı bitmeyecek büyük ihtimalle. Ya da bir Erzincan yaparsak anca öyle bitiririz.
Uzun yolda rodaj olmuyor.
Aynen. Rodaj da uzun yolda olmuyor bu arada.
Mecburen kapıda dolanacağız.
Aynen. Kapıda hani vitesin sürekli inip çıkması lazım. Devirin oynaması lazım. Bu arada egzozumuz biraz büyük. Motorun eksi yanlarından biri. Bu biraz hani iki elinizi bıraktığınızda dengeyi bozuyor. Hafif sağa doğru çekiyor motoru. Tabii iki elini bırakmazsan sorun yok. Başka şurada arka fren hidroliğimiz.
Yağımız daha kirlenmedi. Motor o kadar yeni. Yağın rengine bir bakın. Yağ sarı hala yani. Kararmadı. 373 cc'lik bir motor bloğu. Tek silindir. Antifrizimiz orada. Motor bu. Ön arka ABS. Fren hissiyatını da beğendim. Gayet güzel bir fren hissiyatı var. Yeni başlayan arkadaşlara da önerilir. Yani yeni başlasanız bile öyle çok ani tepkileri olan bir motor değil yani. Korkmayın. Bir anda kafanıza falan geçecek gibi bir yapısı yok. Kontrollü, dengeli. Hintliler yapmış yani. Hintliler geliştirdi bu işi. Öyle titreme de çok fazla hissetmedik biz. Sadece ayak peklerinde biraz var. Şuralarda. O da masaj tadında.
Aynen öyle.
Koltuklarda hiç titreme yok. Başka bir şey daha diyecektim. Bazı arkadaşlar diyor ki her yerinden titreşim sesi geliyor. Cızır cızır. Ben öyle bir ses alamadım. Bir 20 kilometre kadar sürdüm. Uzun yolda, şehir içinde. Yani Bandırma Erdek arası sürdüm. Hiçbir cızırtı falan duymadım yani. Gönül rahatlığıyla binebilirsiniz arkadaşlar. O cızırtı duyanlar kulaklarına bir baktırsınlar bu arada. Onu da söyleyelim. Güzel makine. Tavsiye ederiz. Tabi akşam bir Balıkesir yapacağız. Bir 60-70 kilometre. Yeni tecrübelerimizi aktarırız. Ahmet abi sen ne düşünüyorsun ilk motorun hakkında?
Heyecanlıyım.
Nasıl? Beğendin mi? Keşke almasaydım tarzı bir düşünce var mı aklında?
Aşık oldum.
Ya, <laughs> güzel makine. Güle güle kullan abi, hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Bu arada motorumuz su soğutmalı. Şurada gördüğünüz gibi radyatörümüz var ama radyatör korumayla gelmiyor. Şurada plastik bir koruma gibi bir şey var ama ne kadar tutar bilmiyorum. Ekstra isterseniz far koruma, radyatör koruma taktırabiliyorsunuz. Şu çok hoşumuza gitti bizim. Artçı için hafif bir yaslanmalık. En azından arkaya kaymıyorsun. Güzel. Çanta demiri hazır üstünde geliyor. Şöyle. Başka ne var? Lastikleri de hani normalde sıfır motor aldın mı zaten lastiğini değiştireceksin. Ama bununkiler biraz yumuşak hamurlu. Bence güzel tutuyor. Fren falan da ya idare eder diyeyim hani. Bütçeyi toparlayana kadar götürür. Güzel. Zincirimiz falan tertemiz, gergin.
Aynalar da güzel. Ayna açıları. Hani oturduğun zaman arkayı rahat gösteriyor. Güzel yapmışlar. Rodaj konusunda da hani 6 vites bu arada arkadaşlar. 6. viteste 100'e kadar, 110'a kadar çıkabiliyorsun. 7000 deviri geçmeden. Yani rodaj yapıyorsun. Yeni aldın motoru. 100'ü geçmeden, 100 kilometre hızı geçmeden rahat kullanabilirsin bunu. O konuda da yeterli. Frenler ByBre. Güzel fren. Yani kalite. Ben beğendim fren hissiyatını. Ahmet abiye de çok teşekkür ediyoruz. Motorunu bize verdiği incelememiz için. Sağ olsun. Sıfır motor. Ondan önce biz bindik gibi bir şey oldu yani. Adam binmeden siftahı biz yaptık. Teşekkür ediyoruz.